Herkese merhabalar. Yine bir Fexobit yayınıyla karşınızdayız. Bu ikiliyi ne zaman görürseniz biliniz ki eliniz boş dönmeyecek. Yapmanız gereken tek şey ne biliyor musunuz? Bu videoyu sonuna kadar izlemeniz olacak. Bugün sizlerle çok fazla konu konuşacağız. Bunların içerisinde Fexo Token'ın bu zamana kadar olan performansı. Bundan sonraki performansı ki bence en önemli kısım burası ve aynı zamanda yeni haberlerle sizin karşınızdayız. Elbette her Fexobit katılımcısı da buradan bir şey kazanacak. O yüzden sonuna kadar dikkatlice dinlemenizi ben sizlere Beste Naz Süllü olarak öneriyorum. Peki yanımda kim var? Fexobit Yönetim Kurulu üyesi Onur Altan Tan var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Beste Hanım.
Bugün sizlerle bir yayın daha gerçekleştiriyoruz. En son yayınımız da aralığın başındaydı.
Evet.
Fexo çıkmamıştı.
Çıkmamıştı.
Şimdi Fexo Token çıktı. 8 Aralık'tan bu yana çarpı 5 yapmış. Değerini korumuş. Şimdi önümüzdeki ayda yakımlar geliyor. Ne olacak Fexo Token?
Fexo Token yolunda ilerlemeye devam ediyor. Bahsetmiştik ilk yayında ne tür mekanizmalar kullandığımızı, farklı yaklaşımlarımızı, talep toplama yaklaşımımızı ve şu anda en önemli konulardan biri yakımlar.
Hı hı.
Şubat ayında yakımlarımız başlıyor.
Tarih belli mi?
Şubat başında ilk yakım gelecek.
Şubat başında.
Daha öncesinde bir yakım yaptık ama Şubat başıydı planlar.
Hı hı. Hı hı.
Biz söz vermemiş olduğumuz bir yakımı yaparak yine ekosisteme destek verdik.
Hı hı.
Burada kasa alımları biliyorsunuz yakımla gerçekleşiyor. Fexo yakımıyla gerçekleşiyor ama bu Ocak itibariyleydi. Biz Aralık'takileri de yakarak orada yine bir etki sağlamış olduk.
Hı hı.
Şimdi Şubat ayında gelecek olan yakımlarımız var. Bu yakımların arasında kasalar yine aynı şekilde devam edecek ve komisyon gelirlerinin bir kısmı yanıyor olacak. Aynı zamanda arz gelirleriyle ilgili de bir yakım modelimiz vardı. Bahsetmiştik bundan ve arz gelirleri de yanıyor olacak. Tabii ki bunun yanında şirket gelirlerinin, genel kümülatif şirket gelirlerinin de yine Fexobit'in, Fexo Token holderlarının, Fexobit ailesinin paydaşlarının faydasına yakımlarla destekleyeceğimizden bahsetmiştik.
Hı hı. Yani o zaman şimdi şöyle bir düşünmek gerekirse demek ki önümüzdeki aylarda Fexo için yeni yakımlar, daha fazla yakımlar gelecek. Bu da aslında çok büyük olasılıkla Fexo'nun bundan sonraki fiyat gelişimine olumlu katkıda bulunacak. Yani hatta eli kulağında, yani Şubat başı diyoruz. Bugün zaten 11-12 Ocak. Baktığımızda çok da bir şey kalmamış. 3 haftalık bir performans süresi kalmış. Ve bu dönem içerisinde Fexo tutanlar da başka avantajlardan da yararlanacak gibi duruyor. Çünkü siz şöyle bir şey dediniz. Arz gelirleri. Şimdi arz geliri ne demek? Sizin aklınıza ne geliyor? Benim aklıma yeni arz olacak coinler geliyor.
Evet, kesinlikle burada yeni arz olacak coinlerimiz var. İlk olarak şundan bahsetmek istiyorum. Bir şirketler açılımından bahsetmiştik. Demiştik ki artık Kripto 2.0 geliyor ve Kripto 2.0'da nasıl ki şirketler web sitelerine taşındı ve bütün hizmetlerini web siteleri üzerinden veriyor 2000'li yıllarda. Şimdi de artık Web3 üzerine taşınıyorlar ve biz burada öncü olacağız. Şirketlerimizi Web3 üzerine taşıyacağız ve pazartesi günü bir arzımız var.
Diyorsunuz. Geliyor yani.
Evet geliyor. Pazartesi günü bir arzımız var.
Hadi bakalım.
İlk şirketimiz. Görüşmekte olduğumuz, söyleyelim tabii ki Gen Grup.
İsim söyleyelim mi? Hı hı.
Gen Grup restoranları, turizm sektörü.
Aa, biliyorum. Oldunlar.
Evet, aynen oldunlar.
Tamam, süper.
Birçok farklı restoranı, aynı zamanda turizm sektöründe otelleri olan bir grup. Burada çok yine detaylı bir şekilde utility'ler çalıştık. İçerisinde 3 farklı modeli var. Bunlar yakım, airdrop ve aynı zamanda holder olarak yatırımcıya ve Gen Grubun kendi müşterilerine fayda sağlayacak farklı utility'ler geliştirdik.
Şimdi ben çok böyle hani uzatıp uzatıp da şey yapmayı, dikkati dağıtmayı sevmem. Ama sonda söyleyeceğimizi bence şimdi söyleyelim. O zaman KYC'de seviye 2'yi tamamlayan herkese bu yayınla beraber airdrop'umuz var mı Gen Grup'ta?
Airdrop'umuz var Beste Hanım, evet.
İşte o işte bu ikili yan yana geldi mi boş yok.
Ve ayrıca tabii. Ve ayrıca kasaları olan kullanıcılarımıza ekstra airdrop var.
Of.
Bu da çok önemli. Tabii kasaların tek faydası burada airdroplar değil, birçok faydası var. Burada bir arzımız var pazartesi günü ve biz biliyorsunuz ki oransal eşit dağılım diye yeni bir arz metodunu tanıttık.
Hı hı. Ki biz bunu iki yayında da konuşmuştuk zaten.
İlk yayında da bahsetmiştik. Yani burada ilk gelen ilk alır, arz bitti ben hiçbir şey alamadımı ortadan kaldırdık. Yepyeni herkesin talebi edebileceği, bütün arz süresince istediği zaman girip talepte bulunabileceği ve talep eğer talebin üzerinde bir, belirlenen miktarın üzerinde bir talep gelirse burada oransal eşit dağılım.
Hı hı.
Yani nedir? Ben 100 dolar talep ettim, siz 50. %200 talep geldiğinde siz 25 dolarlık, ben de 50 dolarlık token'a sahip olabiliyorum.
Hı hı.
Yani herkes token'a sahip olabiliyor böylelikle ve bu çok sevildi yatırımcılar tarafından da aynı zamanda.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yani mesela çok önemli bir şey çünkü piramidin tepesinden tabana yayılan bir dağılım var. Yani normalde biz ne görüyoruz? İşte borsanın sahibinin arkadaşlarına en çok dağıtım gitmiş. İşte yatırımcıya 3-5 lot bir şeyler gelmiş. Herkes mutsuz ama kimde kimde olduğunu bilmiyor. En azından bir şeffaflık yaratıyor yani.
Kesinlikle. Buradaki hedef de bu. Burada daha şeffaf bir ortam yaratmak ve aynı zamanda da tabii ki Fexo token'ı, kasalarımızı ve Fexo token holder'larını da düşündük.
Hı hı.
Burada max cap'lerimiz var. Örneğin 100 dolarlık bir max cap'imiz var. Yani bir kişi geldiğinde 100 dolar talep oluşturabiliyor arza.
Hı hı. Hı hı.
Fakat bunu arttırmak mümkün.
Mesela?
Mesela örneğin herhangi bir kasa aldınız. 4 tane farklı kasamız var. Kasaların kendi içerisinde yüzde talep arttırmakları var. Bu birinci öncelik.
Hı
%40'a kadar daha fazla talep girebiliyorsunuz. Diyeceksiniz ki ya zaten 100 dolar dediniz, 140 dolar girsem ne olur? Bir de belki %200 olacak, ben bunun yarısını alacağım.
Yine 70 dolarlık bir şey düşecek eline.
Ama burada bu sefer holder faktörü işin içine giriyor. Yani elinde 10 bin, 25 bin, 50 bin, 100 bin ve 250 bin plus token'ı olan kullanıcılar bu kasalardaki yüzde artırım faktörünü katlıyorlar.
Çarparak gidiyor.
Çarparak gidiyor. Örnek verelim. Diyelim ki bir yatırımcımız var. Onun elinde Fexo token holder ve 250 bin plus Fexo token'ı var. Aynı zamanda da en üst seviye olan Diamond kasası var.
Kasa.
%40 fazla aldığı. 100 dolar talep yerine 900 dolar talep girebiliyor.
140'tan 900'e katlıyor direkt.
Evet. En üst, en son noktada.
Ya bayağı.
Yani burada diğer kasalar, diğer holderlar da arada kendilerini konumlandırabiliyorlar. Holder olana da aynı zamanda bir benefit sağlamış oluyoruz. Yaptığı bu elinde token tuttuğu için. Tabii ki en önemli konu şu. Bu arza özel normal holder badge'i dışında bir aplikasyon uyguluyoruz. Normalde siz bir ay boyunca elinizdeki tokenları tutup ondan sonra holder badge'lerini kazanıyorsunuz. Yani 10.000'i evet holder oluyorsunuz.
Yani holder oluyorsunuz yani.
Sadece bu arzda yatırımcılarımız deneyimleyebilmesi için biz son gününe kadar, yani pazartesi günü arz, pazar akşamı, 14'ü pazar akşamı 23.59'a kadar yatırımcılar tokenlarını istedikleri seviyede tamamlayıp arza katılım, ekstra arz haklarından faydalanabilecek.
Faydalanabiliyor.
Ama kasa şart. Kasanız yoksa kasadaki yüzde oranlarını holderların elinde tuttuğu token oranları çarptığı için faydalanmak için bu artıştan mutlaka kasanız olması gerekiyor.
Bakın zamanında sizlere ben 35 BNS referans koduyla birçok kasa dağıtmıştım. Ve bu kasaların şimdi değerlerini anlıyorsunuz değil mi sayın izleyiciler? Zaten diyorum bu ikili yan yana geldi mi kimseyi boş göndermiyoruz. Peki tamam, maksimum ne kadar alabileceğiz? Ön satışlarda nasıl katılabileceğiz? Bunları konuştuk. Şimdi gen de çıkacak ve şunu da söylemek istiyorum. Sadece böyle ilk arzları kovalayan bir yatırımcı grubu da var. Bunlar ne yapacaklar? Gelecekler ilk gün bayağı bir hurra diye tahtaya gelecekler muhtemelen. Ama buradaki fiyat çalkantılarını da önlemek için işte bu kasa modeli de aslında o fiyat çalkantısını önlüyor. Yani ben geldim bir günlük burada işlem yaptım, aldım, sattım, hadi bana eyvallah diyemiyor. Çünkü kasa ve hold etmesi gerekiyor ki fazla alabilsin, bir de tahtayı da bozmasın.
Ki fazla alabilsin.
Çünkü bu sefer çok mağduriyet oluyor.
Kesinlikle.
Yani adam diyor ki aa diyor ben bunun utility'sinden yararlanmak istiyorum diyor. Halbuki başka birisi geliyor. Sadece tahtadaki oynaklığa geliyor. Aslında siz orada utility'yi kullanmak isteyen yatırımcıyı da bu oynaklığı kasa sahibi olması ve hold etmesiyle gerekçe göstererek Engelliyorsunuz da aslında bir yandan. Utility'yi kullanmak isteyen tahtada çarpılmıyor. Güzel.
Kesinlikle ve aynı zamanda tabii kasalar biliyorsunuz ki Fexo yakarak alınıyor. Ve böylelikle bütün Fexobit ailesi, Fexo paydaşlarına katkı sağlamış oluyor. Yani diyelim ki bahsettiğiniz şekilde arza katılan bir kullanıcı geldi ve fazla alım yapmak istiyor. Orada ekosisteme de aynı zamanda bir ödeme yapıyor baktığınızda. Çünkü kasaların bedelleri bizim tarafımızdan alınmıyor.
O zaman şöyle söylüyoruz. Şimdi birincisi herkese bir airdrop var. Bu bir. Fakat bu airdropları katlayabilmeniz için de bir yöntem var. Onu söyleyeceğiz. Öncelikle Fexobit'e giriyorsunuz. Fexobit'i indiriyorsunuz. İsterseniz 35 BNS referans koduyla kayıt oluyorsunuz. Kayıt olan herkese Gen token airdrop'umu dağıtıyoruz.
Şu an Gen Token Airdrop'u başlayacak. Gen Token Airdrop'u başlıyoruz. Ondan sonra görüştüğümüz firmalardan birçok firma var şu an.
Sonrası. Tamam.
Hangisinin arzı olursa o gelmeye devam edecek. Tabii ki burada Fexo Token sahiplerine de her zaman yeni gelecek tokenlardan fayda sağlamaya devam ediyoruz. Birkaç farklı alanda.
O zaman KYC yani seviye 2 kimlik tanıması yapan herkese airdrop veriyoruz.
Evet.
Kasası olanlara da ekstra airdrop hakkı veriyoruz.
Evet.
O zaman ne diyoruz? Fexobit'e gelen eli boş dönmüyor diyoruz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı Altan Bey?
Kesinlikle. Teşekkür ediyorum öncelikle. Çok keyifli bir yayın oldu. Burada bizim yapmaya çalıştığımız şey öncelikle şeffaflık. Ve biliyorsunuz ki yine bir regülasyon sürecindeyiz ve gelmesini de destekliyoruz ve hazırız regülasyona da. Ve aynı zamanda yatırımcılarımıza mümkün olduğunca şeffaf, mümkün olduğunca adil bir ortam, market yaratmaya çalışıyoruz. Ve böylelikle bundan sonra gelecek olan projelerimizde de yine benzer yaklaşımla yeni şirketlerimizi Web3 üzerine taşımaya devam ediyor olacağız.
Teşekkür ediyoruz herkese. Bugünlük bizden bu kadar. Fexobit ailesi olarak sizleri selamlıyoruz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.